Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Carraro Speed 260 videosu biliyorsunuz bayağı tuttu. 520 küsür, 550 küsür izlenmeye ulaştı. Şu an belki artmıştır izlediğinizde. Altta yorumlar çıktı. Nasıl yorumlar? Yok ben bisikleti aldım, paketi daha duruyor, sürüyorum. O senin kondisyonuna göre, boş yapma falan. Yani bu yapan arkadaşa sesleniyorum. Senin görüşün, ben bisikleti kötülemedim. Ben bisikleti fiyatına göre değerlendirdim. Yani benim değerlendirdiğim yanındaki bisikleti de zaten fark ettiysen 2900-3000 liralık bisiklete karşı değerlendirdim. Yani bizim aldığımızda 1200-1300 liralık bir bisikletle 3000 liralık bir bisiklet karşılaşmak bir hatamdı. Kabul ediyorum ama yani boş yapma falan değil kardeşim. Yani ben her türlü bisiklete bindim. 10.000 liralık treklere de bindim. 19.000 liralık Mosso'nun full karbon Reborn serisine de bindim. Yani boş yapan sensin. Sana buradan özellikle söylemek istiyorum. Yani bunu demek istedim. Öyle yok bisiklet aslında güzel sen kötülüyorsun demeyin. Ben bisikleti değerlendiriyorum.
Hadi bakalım.
Utanıyor musun sen? He, sen YouTube'a çıkacaksın. Yakışıklı.
Ben YouTube'a
Geldi kanka. Vay yeni Travego. Vay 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 vay. Reis o otobüs ne reis? Kanka bekleyelim de bazen soldan veya sağdan şey yapılıyor. Var abi.
Hatay neresi abi?
Fahri. Görüşürüz kardeşim bir hafta sonra.
Abi tekere bak ya. Allah'ım. Şuna bak abi. Yani bir parmak ya. Yoldaki şoklara bakalım ilk önce. Var mı yok mu diye. Ama ne kadardı? 100 lira mıydı?
80 lira mı neydi ya? Yormaz seni, merak etme.
Evet.
Aynen öyleymiş.
Şöyle değil mi abi?
Aynen abi.
Sen elini alıştır.
Aşağıda biraz.
Acıyor musun? Bir şey ne kadar abi bunlar?
Nasıl?
Şu ne kadar mesela?
Vallahi hiç bunlardan satmadık abi ya.
Hı.
Bunlardan birkaç tane dizdik. Salkamı dizdim ben birkaç tane.
Evet.
Mosso dizdim ama böyle şey yoktu. Bunlara burada Antakya'da bunlar gitmiyor.
Hı hı. Tam onu soracaktım abi. Antakya'da hangi bisiklet daha iyi?
Antakya'da genelde şey kullanıyorlar.
Dağ mı yol mu?
Trekking de var.
Ha, o ayrı.
Tam arası.
Kullanıcıya bağlı.
He.
O kullanıcıya bağlı. Kullanıcı ne için kullanacak? Profesyonel mi kullanacak? Amatör mi kullanacak? Var burada birkaç tane profesör, doktor müşterilerimiz var. Adamlar Beyrut'a gitti şeyden önce, pandemiden önce.
Umarım.
Ay, hangi markayı kullandılar onlar?
Onlar şey aldılar.
Trek mi kalır doktor gerçi.
Doktora dokunmuyor abi. Doktor
Allah Allah. Şu çıkıyor sanki abi, aradan geçmez mi ki?
bir dakika. Ha?
Şunu şöyle yapsak aynen.
Şöyle yapacağım. Yırtmak istemiyorum yani. Zorlamak istemiyorum.
Yırtılmaz ya.
Evet. İyi mi?
Unutmuşum. Çekiyormuş abi. Nasıl, rahat mı şey? Direksiyon sargısı.
Güzel.
Elcik mi bu mu sence?
Kıvamında elcik.
Niye?
Elcik abi.
Bu kadar mı kötü ya?
Yok ya, şaka yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim.
Eyvallah. Sana da alalım. Bilgisayar alacağım alacağım diyorsun.
Yok abicim, Allah razı olsun. Benim bilgisayarda sevdam var.
7000 liraya bilgisayar salaklıktır diyeceğim de ben de 5 milyar gittim iki tekerlekli bir şey aldım.
Yani <laughs> gider bak şunlardan alırım.
Diyemiyorum o yüzden.
1904.
Aha, yol bisikleti şansa bak. Carrero'nun. Tiago bu aynen.
Bak onun gidon sargısı da buraya kadar.
Aynen kısa yapmışlar ya abi. Veya adamlar mı saramıyor?
Tutsun diye tutsun. Onun modeli ayrı, bunun modeli ayrı. Şunu genç şunu.
Ustam Karagöz biraz daha şu tarafta. Aynen şu tarafta kalıyor.
10 diken verdi, 10 diken. Genç şunu şöyle tutarsan o taraftan, o taraftan.
Tabii abi.
Evet. Kısa bir adres.
Efendim abi?
Kısa bir adres.
O da Başı Mahallesi.
O da hoşuma abi.
Tamam, hayırlı olsun. Sağ olasın.
Ustam 20 gün sonra galiba diğerini de şey yapmam.
Bir ay sonra, 20 gün sonra, 1,5 ay sonra orada kitapçıkta yazıyor.
Bir ay sonra.
Onu okuyun.
Tamam.
İkinci bakım o. Yani 2 ayı geçirmeyin.
Tamam. Bir ay sonra gelirim ben. Dayanamam.
Tabii tabii gelin.
Şunu
Beraber gelin.
Belgeyle beraber gelin.
tutabilecek misin? Seninkini de hazır şeylerini yaptınız.
Belgeyle beraber gelin.
Tamam. Yok arkadaşımınki zaten 4 yıllık.
<laughs>
Ha, tabii canım belgesiz gezmem ben de.
Yani artık hatta bir yere yapıştır onu.
Ya öyle böyle değil. Bunların şeyleri, servis durumları o kadar kötü ki, yani kötü derken o kadar detayına bakıyorlar ki aklın alıyor. Şimdi ben şu pedal gelmezse ben bunu bir ay bekleteceğim.
Aynen abi.
Şu gelmezse bekle, ama öbür bisikletlerin malzemeleri var bizde. Bunların malzemeleri yok. Onun için kutu açılmadan gelseydi daha iyi olurdu. Eksik fabrika üstlendi. Üstlenmezse gene yapmayacağım. Üstlendi. Çünkü şeye giriyor, bana giriyor bunlar. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah abi.
Bir poşetin var mı abi?
Verdim. Ha. Bu da içinde.
Zaten.
Ha, o kadar büyük mü?
Abi şuna da şey yapabileceğim. Yani illa ki satacağım da ben bir süre sonra.
Nasıl?
Ha bunu işledim mi? Tamam abi. Tamam.
İşledim işledim. Hani şeyini sordum ya. Bunu nereye istersen koy.
Kutunun içine koy abi.
Koyarım bunu sonra ya. Sonra eyvallah.
Yağmur yağıyor mu acaba? Yağmıyor.
Hafif.
Hadi yine iyiyiz ha.
Aynen.
Sabahtan beri şimdi yağmayı durdurmuş.
Şunu açabilecek mi?
Şu
Sığmayacak.
siboplar,
Boş ver.
Sar sar.
Sığmayacak.
Efendim abi. Ha o civalı.
siboplar gevşiyor. Gevşetiyorsun bunları bak şöyle.
Ara ara kendi şey yapar.
Şöyle. Ondan sonra sokuyorsun, şişiriyorsun, tekrar sıkıyorsun.
Tamam abi.
Bu öbürleri gibi değil.
Biraz ben de onu ilk aldım abi.
Ha.
Takıyorum. Hava iniyor. Şişirmiyor.
Petrolde şişmez bunlar.
Ha zaten sende sıkıntı yok.
O arkasında birinci bakım, ikinci bakım, periyodik bakım hepsi var abi.
Tamam abi. Eyvallah abi. Kolay gelsin abi. Ellerine sağlık.
Güle güle.
Hocam şöyle bir geçebilir miyim?
Tabii.
Sizin neyiniz vardı?
Efendim?
Sizin neyiniz vardı?
Anlamadım ki.
Sizin neyiniz vardı?
Şu ön aktarıcıda bir sıkıntı vardı da.
Servis bakmıyor mu size? Carraro servisi.
Ha burada şeyde az ileride Karagöz var. Ona getirdi zaten.
Ha işte o. Ha tamam. Kolay gelsin. Ha?
Biraz ilerle.
İlerledi.
Devam et.
Evet. <laughs> Uş. Ay. Affedersin de çok kötü bir şey yaşadım. Sen çok yaşıyorsun ya.
Abi daha dakika bir gol yaptım.
Abi sen beni dinle, o şey kartiyerleri çıkar şimdi.
Abi aynen haklısın ya. Ben alışamayacağım.
Yani sana takılı bir şey olmaz. Senin için.
Abi profesyonel olduğun zaman
Ya abi millet yapıyor ya, izliyoruz biz de heves atıyoruz.
Ya tamam, ben sana koyma demiyorum. Ya ben koyma demiyorum.
Al.
Senin için diyorum yani şimdi. Önce gelirseniz montajını yaparım.
Kolay gelsin abi.
Güle güle. Güle güle.
eline sağlık abi.
Tamam, tamam.
Abi çok hafif. <laughs> Çok hafif. Çok hafif.
Bakayım.
Hafif ileri gidip vitesine bakalım direkt.
Bakayım bir dakika dur.
Dur direkt vitese bakıyoruz. Vitese bu adam yapamıyor. Yapamadıysa şey göndereceğim. Yine pedal çevireceğim bu arada. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mük.
Helal olsun.
Adam cidden bu sefer.
Öne bak, öne de.
Oğlum ön her zaman atıyor zaten. Ay.
Dur bakayım sen emin misin?
Şeyime denk geldi. Abi o an çok affedersin de sen benim koltuğa binince yaşıyordun ya, onu yaşadım. Anam. Çok güzel. <laughs>
Allah'ım ya Ali.
I am a pro. Tıt tırıt tırıt. Fren mesafesi çok kötü. Yemin ediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Heh. Çok eğik
Yanlış anlama ama arkadan çok kötü bir görüntü oluyor oturduğun zaman böyle.
Ciddi misin?
<laughs> Yemin ederim.
Tam oturamıyorum koltuğa da.
Çekeyim mi sana? Çekeyim mi seni böyle?
Yok hiç çekme.
Babam böyle nasıl duruyor gel. <laughs>
Tayt almak gerek de tayt da işte bizim dine göre, ülkeye göre biraz kötü.
Evet.
Onun yerine koltuk...
Daha iyi aslında, niye kötü olsun ya?
Abi affedersin de götün başın belli oluyor taytta. Erkeklere hiç şey değil.
O da var ya, doğru.
Hadi kadınlar giyiyor, yaygınlaşmadan bir şey demiyorum da erkeğin giymesi şey yani bu kadın gibi şey olur. Lan bir vites atan dur.
Var.
Lan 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 lan.
Şok mu? La oğlum BİM'de olmaz.
Sanırım klavye var burada. Bim'de.
Doğru lan.
Gel bir dakika bakalım.
Ben gelemem, bu bisiklet daha yeni çalınır eder.
Aa, aşağıya gel.
Hemen bakalım hızlıca.
Klavye bakabilir miyiz acaba? Tamam.
Sakin. Sakin. Çek rahat. Nasıl, beğendin mi?
Güzel böyle ışıklı mışıklı. Açılmıyor sanırım.
Bilmiyorum, ben şuralarını beğenmedim. Bir de koltuk dayama şeyi yok.
Efendim?
Bizim evin oradakinde de duruyor ya. Oradan bakalım. Orada hem kulaklık hepsi oluyor.
Aynısı.
Tamam. Elimizde taşıyacağız malzeme. O yüzden diyorum.
Şimdi orada olmazsa ama üzülürüz yani, biliyor musun? Ne diyorsun, alalım mı?
Bilmiyorum, ben sevmedim açıkçası.
Ben sana eve gidince veririm zaten 20 liramı.
Yok, para önemli değil. Ya.
Teşekkür ederim abi.
Ne demek abim, her zaman. Lan bu palet nereye sıkıyor? Burayı sıkıyor değil mi? Sticker'ı sıkmasın. Ben de TX100'de öyle sticker'ı sıktı. Şuradan beri şöyle gitti abi, kestiler sticker'ı.
Şimdi babam beni nasıl dövecek acaba?
Bence odunla dövmez çünkü odun yok.
Yani hortum olabilir.
Demir sopayla dövebilir abi.
Yani demir satıyor babam. Demir, evet.
Demirle döver.
Gençler kutularınızı unutmuşsunuz galiba.
Neyimizi?
Aa.
Garanti belgesi <laughs> yok olacak. Aa, kısa boylu. Senin boyun yetmez mi? He?
Ha. Oha.
<laughs> Benim de yaşadığım oydu <laughs> koltukta.
Bir saniye. Oğlum bu koltuk ne? Mermer koysalar çok ciddiyim bu arada.
Koltuk rahat da oturma pozisyonu çok tuhaf. Vay vay vay. Nasıl? Birinci vites çok hızlı değil mi?
Abi değil.
2'ye 3'e hiç atmıyorum ben. Bunu ben taşıyayım ya da şunu taşıyabilirim ama tekere denk gelir.
Sana
Şimdi sen şey yaparsın. Aa, tekere denk. Bu arada ben vites şeyi kontrol etmek istiyorum az bence.
yok ya.
Bu arada burada yapmayalım da şu gel ortalara geçelim biraz.
Bence az değil. Bence az değil, hiç oynamazlar.
Discuss. Bildirim geldi telefonuna.
Çocuk numaracı. Evet ama anahtar kelime şüphedir. Emin olana kadar kontrol et. Zamanınızı harcamak istiyorsanız harcayın. Sana bir şey diyeyim. Geçmişte hırsızlık yaptılar. Ben bir daha...